Şimdi hocam tamam, veganlık bu, bu bir sayfa daha açmış, açmak zorunda kaldık.
Evet hocam. Evet.
Bununla ilgili söyleyeceklerim var senin bayağı yaşamış da biri olarak.
Evet hocam. Veganlık anlatmanın anlatmayla alakalı. Yani daha doğrusu soru şu. Yani veganlık ne şekilde anlatılmalıdır? Yani az önceki videonun sonunda anlattığımız gibi yani beslenmeden eti çıkarttığın zaman Türk mutfağında zaten olan şeyleri tüketerek vegan olabilirsin diye bir anlatım var.
Hı hı.
Ki bize böyle anlatıldı.
Evet.
Biz de yıllarca böyle anlattık.
Tabii vejetaryenle vegan arasındaki farkı herkes biliyor zaten.
Yani biliyor evet.
Yumurtayı, sütü de kullanmıyor değil mi vegan?
Tabii tabii. Onu zaten anlatmıştık. Yani nasıl vegan olacağım? Bu kadar basit. E, o zaman niye olmuyorum? Pahalı bir şey de değil. Madem ki kuru fasulye işte bakla bilmem ne. Zaten var mutfağımızda bunlar.
Ama bunun eki var hocam.
Evet, bunun eki de var. Az önce anlattığımız detaylar. Şimdi veganlığı o zaman o şekilde mi anlatalım, bu şekilde mi anlatalım? Doğrusu nedir? O şekilde anlatmak.
Tümüyle anlatmak lazım.
Detaylarıyla anlatmak. Evet. Bak.
Evet, bunu yemeyeceksin ama bunun karşılığında alacağın şu şu besinler ve ek gıdalar var.
Evet. Evet. Bunları bu şekilde yaparsan sağlıklı bir vegan olabilirsin diye anlatırken insanı bilgilendirmek gerekiyor.
Tabii. Yani şimdi mesela e, bu işte kolajen konusunda ben paça yerim diyor adam. Kolajenimi alırım diyor. Paçadan kolajen alamıyorsun. Bu tabii bir araştırmaların sonucu olan bir şey. Çünkü alacağın kolajen bağırsaklarda emilmiyor.
Hı hı.
Atılıyor direkt olarak. Bunların incelikleri, kalınlıkları, emilim biçimleri falan var.
Hı.
Yani öyle ben şunu yaptım bu olduğuyla sırf olmuyor. Yani bir yer geliyor artık çağımızda ek gıdaya muhtaç kalıyoruz.
Muhtaç kalıyorsun. Evet. Artık yani çağımızın gerekliliği ek gıda.
Evet.
Mesela şey aklıma geldi. Kinikler. Kinikleri biliyorsundur. Diyojen.
Evet.
Diyojen'i zaten tanıyorsun. Şimdi kinikler nasıl yaşıyorlardı? Fıçıda yaşıyordu Diyojen.
Evet.
Toplumdan aykırı. Yani sen de bir kiniklere biraz benziyorsun. Yani toplumla ne kadar...
Ne dışarıda sokaklarda yaşıyorum diye kinik mi oldum hocam?
Yok o şekilde değil hocam.
Ama ben hiç sevmediğim bir şey. Ben aslında kiniklere hep karşı çıkıp işte hep de böyle bunu yaşamak zorunda kaldım hocam.
Evet.
Evet.
Kiniklerin zamanında ek gıda diye bir şey yoktu. Besin takviyesi diye bir şey yoktu. O yüzden onlar şuna inanıyorlardı. Toplumdan uzakta yaşayabilirim. İhtiyaçlarım yok. Hatta Diyojen'in şöyle bir şey de var. Su içmek için böyle bir rivayet var. Tas kullanıyor bu.
Evet.
Bir gün bir bakıyor ki yani çocuğun biri eliyle içiyor. Aa, ben de diyor bununla içebilirim.
Tasa da ihtiyacım yok.
Tası da atıyor. Tamam. Ha, hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Medeniyete ihtiyacım yok kardeşim.
Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ben sağlıklı yaşayabilirim. Ama şimdi bugün olsa nasıl kinik olacaksın?
İşin de ilginç bir yanı var tabii orada.
Evet.
Diyojen kaç yaşına kadar yaşadı acaba? Şimdi o devirde insanlar otuz yaşında ölüyorlardı.
Evet.
otuz yaşında, otuz beş. Mesela ha Aristo mesela altmışına kadar yaşamıştı. Platon diyorlar yetmiş falan diyorlar. Çok ilginç. O devirde mümkün değil bu yaşlar. Yani insanlar otuz yaşında, en zengin insanlar fakiri, kölesi de zengini de en fazla kırka kadar yaşayanları görebiliyoruz.
O da ilginç. Bu filozofların böyle uzun yaşamaları, bu da ilginç bir araştırma konusu hocam.
Evet hocam, besin desteği almadan bunlar nasıl bu kadar uzun ve sağlıklı yaşayabiliyorlar?
Bir de ne, ne yiyorlardı, ne içiyorlardı. Demek ki düşünceyle beslenme, bilmiyorum hocam.
Düşünceyle besleniliyor mu acaba?
Bu konuda da bir araştırma yapalım, ne dersin?
Yapalım hocam.